Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Speed Champions oynayacağız. Speed Champions. Hız şampiyonları dostum. Evet, girelim. Bu oyunda hız kasıyorsunuz. Böyle yerden yerden bir şeyler toplayıp hız kasıyorsunuz yürüye yürüye. Hız kasarak da böyle yarışlara falan filan katılıyorsunuz. En çok hızlı olan da işte oyunu bitiriyor. Yani oyun kazanma anlamı hız kazanmak. Tabi açılırsa artık. Hı. Oo, çok kasıyor dost. Oha, adam 1.E artı milyarı ne ya? Ay canımı sıktı lan. 1.E artı milyar. Herhalde o 7.54 saat oynamıştır. <laughs> Bir hafta oynamıştır adam kesin. Baksanıza şuna. Evet, ben bilgisayardan aldım. Aa, bu. Arkadaşlar, ben oyunda bayağı bir önceden geliştim. Ama oyunda ben Rabbit yaptığım için, yani tekrardan sardığım için böyle çok yavaşım. Hız kasacağız şimdi böyle böyle. Bu oyunda böyle petlerim var. Petlerim bayağı bir güçlü. Hatta göstereyim, titan falan filan. Bakın yani şunun gücü belli değil. Ne gücü belli falan. Mor. Bir dakika, 3, 4, bir tane daha takabiliyoruz mu? Aa, bir tane daha takabiliyormuşuz. Dur. Tamam. Ey, bundan hiçbir şey gözükmüyor şu titan yüzünden. Hadi yarışa katıldım. Ama niye katıldım ben ya? Arkadaşlar böyle yarışıyorsunuz. Ben zaten boşu boşuna girdim. O adam geçemez he. Geçiyor mu? Yana gitti. Nerede adam?
Aa, orada. Bir kişi daha var. Hayır, beni geçemezsin, izin vermem. Herhalde bir saat böyle gideceğiz. Bu arada oyunda şöyle şeyler de toplayabiliyorsunuz. Bunu yerdekileri toplayarak da gelişebiliyorsunuz. Ben mesela kasa açayım bir tane. Oyun bana gün girdiğim için herhalde bugün kasa verdi. Bakalım. Boş. 25 milyar elmas benim neyime yarayacak ki? Hayır, 51.6 milyar elmasım var. Ona yapacak bir şey yok. Petlerim en güçlü zaten. Buradaki petler de zaten noob, ezik yani. Hiçbir güzel değil. O zaman shop'a girelim. Her zamanki böyle gelişme oyunları işte ya, simülasyon oyunları. Shop ve shop'ta da ayakkabı böyle mesela kapasitenizi arttırmak için böyle enerjiler falan filan alıyorsunuz. Mesela şahıs bot. Boy al diyelim. Oho, bitirdik resmen. Şu bot var bende şu. Enerji de alalım, kapasite. Oo. 15 milyon. Tamam, şimdi hızlı kasacağız. İyi izleyin bizi. Benim. Dakika olmadı. Ya ben bu titanı çıkaracağım ya. 416 trilyorum oldu. Rabbit yapabiliyor muyum? Arkadaşlar son bir ametist kaldı. Yok, yapamıyorum. 14 QD istiyor. Bakın mesela level atladıkça da, level atlayınca da hızlanıyorsunuz. Oha, bitirirler bile param gitmedi. Herhalde son enerjiyi aldım. Dur, son botu da alayım. Boyal deyince de hepsini alıyorsunuz böyle. Bakın mesela. Bu. Oo, 18 level oldum. Tamam, biraz haritayı gezdireyim size. Ve haritada böyle portallar var. Portallarda böyle parkurlar falan filan oluyor. Böyle ödüller toplayabiliyorsunuz. Bu arada hızınız arttıkça da zıplamanız artıyor. Ama zıplama hiçbir işe yaramıyor. Öyle söyleyeyim. Mesela Grass Course. Ben bunu tek de yaparım ama bir göstereyim size.
Ha tamam. Abi bir dakika. Düşüyordum. Arkadaşlar bana parkurda noob diyemezsiniz Roblox'ta. Zaten Bora beni tanır. Oğlum Space'e niye zor tıklıyor bu? Roblox'ta bir keresinde bir tane parkur oyununda öyle bir ilerlemiştim ki adamlar bile durup beni izlemişti. City. Mesela bitti. Ödül olarak da elmas veriyor ama işimize yaramaz bizim. Bir de böyle bir dünyalar oluyor. Mesela tavşan dünya. Bakın burada böyle böyle bir şeyler var. Mesela burada benim 12 milyar param var. Ve ben bu Titan'ı en güçlü peti de şuradan aldım. 30 milyar. Ama bir tane daha alamıyoruz. Tamam biraz pet açalım mı? Hadi pet açalım biraz. Bir işe yaramaz. Neyse. O iyi çıkmış aslında da. Bunlar karma çorman değil mi? Of çok güzel gözüküyor. En güçlüsünü açıyoruz bu arada arkadaşlar. 5 milyon istiyor. Tamam bu zaten bende var. Bu en dandiği. Bakalım. Şuradan. Yok kanka yarışa katılmayacağım. İşte 185K mı? Of çok güzel para arttırıyor ha. Vay şu Titan'a bakın ya. 5 milyon altın arttırıyor. 5 milyon da elmas. 180 bir dakika. Abi at bunları at. Görüşürüz. Görüşürüz çocuklar. Hadi bay bay. Siz oralarda takılın. <laughs> Benim artık arkadaşlarım bunlar. 160K tamam bu daha iyi. Ama bunlar elmas vermiyor mu? 3, 4 bunu yapabiliyor. İyi tamam. 4 tane takabiliyormuşuz. Çok iyi 4 tane pet. O 4 pet ben 3 çok iyi ya. Tamam. Ve burada questler, görevler de var. Mesela şu yerdekilerden 450 X topla diyor. <laughs> Dostum beni ağlatıyorsun. Ah. Oldu mu? Nerede ya? Oha nereye fırlamışım? Oldu mu? Nasıl ya? Bir dakika bunlardan mı diyorsun? Ya bunlardan diyor kesin gıcık ya. Bir saat şimdi bunlarla uğraşacağız. Olmuş mu bakalım?
Yine olmuyor. Ben yanlış görüyorum. Ya da sistem bozuldu. Bir dakika. Şimdi kaç tane var? 125. Tamam. Bakalım. Topluyorum bunları. 125 kaldı. Topla şunları. Oha, 75 level olmuşum. Oh, nasıl oldum? Hepsi bu Titan sayesinde. Ama Titan'ın çok kötü bir özelliği var. Abi önünüzü göremiyorsunuz ki. Şu öküzlüğe bakın. Bu kadar büyük olmanın ne anlamı var? Ne yedin sen? Herhalde hapur hapur yemiş her şeyi. Dev gibi olmuş ya. Baksana 50 tane şu petlerden kadar. Hele kanatları var ya, benden büyük. <laughs> Benden büyük pet. Bu kadar büyütmeye gerek yoktu ya. Küçük olsa yeterdi. Küçük büyük fark etmez ki, sadece gücü artsın. Yok o. Bir dakika. Ödül ne? Ha, bunlar. En sonunda. Abi bunlara gerek yok ya. Bu arada bunlar Robux'tu. Robux'um olmadığı için. <laughs> Maalesef yapamayacağım. Aa, ben bunu toplamışım. Evet. Bir önceki yere şeylerini bitirdim. Bir dakika, nerenin trace'i kaldı ki? Hangi haritayı diyorsun oğlum sen? Dur bakayım. Şurada da haritalar var bu arada. Göstermediysem bayağı bir var hatta. Şöyle. Ben eski hesabımda şuraya gelmiştim. Şu Atlantis'e gelmiştim. Şaka değil ha. Hem de bir 50 kere mi ne reboot yapmıştık Bora'yla. Çok eskiden ama Bora'yla. Gelmiştik bir ara. Prolar gibi yaşıyorduk be. Of, elim çok kötü sıkıntıydı. E ben bunu bitirdim. Oğlum sen ne konuşuyorsun ya? Ay bıktım şu elmastan. Elmastan bıkan adam. Ya Nitro var ya. Dur, bir sonraki yerde trace yok ki. Var mı? Bakayım. Piramit. Ben bilmiyorum. Yok diye biliyorum. E yok. Hani nerede ya?
Bu oyun kafayı yemiş. Abi Trace olsun da gelin ya. Kaç K elmas istiyorsa vereyim de bitsin. Aa, yumurta. Bu değil, şunlardan da topluyorsunuz. Bunlar ama çok güzel. Bunları toplayınca görev falan veriyorsunuz. Çok nadir bulunuyorlar bu arada. Böyle gizli yerlerde bulunuyor. Şu elmaslar gibi ortalıkta bulunmuyor. Mesela böyle köşe kuytu yerlerde bulunuyor. Mesela. Dur bakayım şunun arkasında. Yok. Neyse boş ver yumurtayı. Trace abi, Trace nerede ya? Trace de şu arkamdan çıkan şey. Mavi şey çıkıyor ya, o beyaz çıkıyordu. Ben onu aldım zaten gördüğünüz gibi bir önceki haritada. Bir dakika, bunun parkurundan sonra bir yere gidiliyor mu? Şunun parkurunu yap bir. Buradan parkuru var şöyle. Golden gold. Haha, bu mu gold? Eskiden bunu yapmak için 5 saat uğraşıyordum. Aa, hala 5 saat uğraşacağım. Neden diyorsanız hızım yüzünden. Oo, bitti. <laughs> Çok konuştum ya. Bitti. Al yine geldik piramite. Ne anladım şimdi ben bunu? Şimdi gelecek mi Trace'ler yoksa? Yok, gelmiyor. Bu arada şu petlerden hiç açmaya gerek yok. Gerçekten benim petlerim şunlara 1000 basar yani. Çok güçsüz. Ben videolardan falan gördüm yani. Acayip güçsüz. İkinci olurum. En az ikinci olurum. O adam 400 level mi ne? Hayvan gibi oynamış oyunu. Aslında yarışa da gerek yok ki. Bir sonraki harita kaç level istiyor? 100 level çok değil mi ya? 22 level ben nasıl yapacağım abi? Haritayı eskiden bir zıplayışta bitiriyordum bu haritayı. Bir dakika, düşmem değil mi? Tamam. Hoppa. Artık bitiremem. Hoppa. Hoppa. Bir dakika. Benim trilerim oldu. Şöyle.
Ben bunları falan filan hepsini rahat rahat geçtim. Lan Bora mı bu? Yok. Ay Bora sandım ya. Ama hiç benzemiyor karakter. Bir de 50 yarış kazandığınızda şu uzaya çıkabiliyorsunuz. Ben bugün yapmaya çalışacağım ama bugün yapamayacağım için çok geç bir zamanda yaparım. Ama uzay videosu da gelebilir yani. Eğer bu videoyu yani izleyin arkadaşlar, hiç videomu izlemiyorsunuz ya. İzleyip abone olun, like atın, bu kadar. Hemen aşağı indirip tıklayacaksınız sadece. Bu arada bu videoya 5 like gelirse 5 like uzaya çıkmaya çalışacağım, söz yani. Ama 5 like gelmesi lazım. Ve bir görüntülenme falan hiç yok. Hiç kimse izlemiyor videomu. Ve kanalımızın abonesi de hiç artmıyor. Ama yine de size teşekkür ederim. Ama biraz daha abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Ve abone olursanız çok güzel videolar da gelebilir. Böyle mesela diyelim ben 50 abone oldum. 50 abone olduğumda değişik böyle bir video gelebilir. Ama mesela yani de 50 abone oluruz ya, oluruz. Zamanla gelişeceğiz. Büyüyüp gelişmek gibi. Kanalımız daha küçücük. Ay arkadaşlar ya, şu Brawl Stars videomu hatırladınız mı? Bora beni çekiyordu orada. Bir de müzik açmıştı tabletinden. Ben orada Bora'nın tabletinden oynuyordum bu arada. Kendi tabletim değildi o. <laughs> Ama çok güzel izlemişsiniz onu. 59 görüntülenme. Çok beğenmişsiniz. De ben şimdi daha güzel görüntülü videolar attım. Onu niye beğenmiyorsunuz? O yüzden hemen beğenin şimdi. Hoppa. Aa, burada da parkur gördüm. Abi şu hızımı biraz kısayım. Ey, şu Titan'a gıcık oldum ben. Buradan hızınızı da kısabiliyorsunuz bu arada. Bakın, bakın. Hoppa, pardon. Mesela şuraya ben 70 yazayım. Gördüğünüz gibi 70 yazdım. Ve çarpıya tıklıyorum. Bakın. Şu an biraz daha yavaşım.
Bakalım 70 miymiş? Evet 70. Tamam. Başlayalım. Ay şu Titan'a gıcık oldum. Beni korkutuyor ya. Böyle böyle bakıyor bana. Bir şey mi yaptık sana kardeş? Korkutur adamı ya. Oğlum bu 50'lik mi bize işleyecek? Aa çok basıyorum ya. Abi yetmiyor. Hızım yetmiyor. Tamam o zaman. Siz istediniz bunu. Olun lan. Olun lan. Koydu. Evet 100. Hadi be. Hadi. Oo. Ya abi W'ye basılı tutuluyor. Şöyle dur. Allah ekber. Ya <laughs> tamam buraya gel. Zıpla. Şimdi içten. Of parkur da uzunmuş ya. Uzunmuş dedim, iki zıplayışta bitti. Ya hiç değişik bir şey vermiyor bu ödüller. 100 levellik bir parkur varsa aslında harita var da 70 levellik falan bir parkur yok mu hiç? Abi bize parkur mu işleyecek? Hadi parkur vereyim. Parkur istiyor canım, parkur. Yakında parkur videosu atacağım ya. Canım parkur istiyor. <laughs> Benim pro olduğumu göreceksiniz. 78 levelim hala, Allah Allah. Kardeş sen kaç levelsin? 4 mü? 4 mü? Hayda. Tarzan oldum. Kaplan eti çok güzel. Hayır. Tamam ya, bu kadarlık yeter. Çok uzun bir video oldu zaten.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı ve videomu izlemeyi unutmayın. Ondan sonra yarım kalınca yorumlara yazarsınız, abi neden yapmadın diye. Arkadaşlar, videoyu izleyin, ben her şeyi yaparım. Ve bu video dediğim gibi 5 like gelirse ve bir 5 görüntülenme falan gelirse bir sonraki videomda burada uzaya geçeceğim. Ve bugünlük bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.